Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Beyin basın açıyor. Bak yorulup da sonra gayret etme.
Gördüğünüz gibi El Primo.
Hastaneye falan gitmeyeceğiz.
Şöyle gösterelim. Ben şu anda savaş topunda oynayacağım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse devamını da getireceğiz.
Yüz yap, yüz.
Allah öldük. Öne doğru atsa olur bence. Şöyle gidelim. Yapalım. Kaçma lan. Gol. Evet, birinci golümüzü attık gördüğünüz gibi. Öne doğru attım arkadaşlar. Çünkü öleceğimi biliyordum. Çünkü orada bayağı bir şişe attılar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bittin oğlum sen. Ay. Şaka yaptım, şaka yaptım abi, şaka yaptım. Allahu Ekber. Ah. Öl lan öl. Ah, tamam. Selamünaleyküm abi. İki dakikada öldü ya. Sen mi beni öldüreceksin?
Buz yapman lazım. Yoksa
Şurada bir tane gerizekalı biri var. Tamam, onu öldüremedim ama neyse. Bizim takım iyi gidiyor. Gördüğünüz gibi.
Duruyor.
Tamam, orada patladı arkadaşlar. Orada bizim kulübümüz var. Orada benim şişem var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, aldım şu anda. Götürüyorum tabi. Dırırı. Oyun çöktü arkadaşlar. Oyun çöktü ya. İnternetim arkadaşlar gidiyor.
Sen tanımıyorsun, ben tanıyorum.
O yüzden.
Sen tanısan ne olur, tanımasan ne olur?
Aha, ben gol atmışım ama. Ha, demin attım. Neyse arkadaşlar, yeniyoruz. Allah. Al, öne doğru attım.
Çocuğum hastalanıp hastahaneye getiriyorum.
Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Hayır atma.
Ya benim kızım ortaokul mezunu.
Bir bir kaldık arkadaşlar.
Bu kadar okumadı. Dün okuyorlardı.
Okur yazar değil, hayır.
Arkadaşlar inşallah beraberlik olmaz.
Yazar değildir. Ben atmıyorum canımı.
Ama gol de yemeyelim ama ya.
Allah bilir. Okur yazar değildir. Hiç okula göndermedim.
Arkadaşlar yenildik maalesef.
Göndermedim ya. Ondan sonra benim kızım Kur'an okumuş.
Maalesef.
Benim kızım namazında, niyazında.
Bir de bir dakika.
Benim hayır.
Poco'yu alıyorum, Poco.
Sen benim kızımı tanıyor musun? Şerefine namusuna.
Hiç bilmiyorum.
Bir vukuatını, bir sen sana soruyorum.
Hesaplaşmaya gir, çifte oyna oyna oyna. Hemen oynayacağız arkadaşlar.
Kızım nasıl bir şey?
Bu elde
Hiç ahlakını
Şerefini
oynadıktan sonra videoyu sonlandıracağım.
tanımıyor. Çocukluğumda gördüm.
Bunlar benim düşmanlarım ha.
Yani gitmiyoruz ha.
Düşmanız ha.
Akrabayız ama gitmiyoruz. Doğru söylüyor.
Kadriye'nin yüzünden düşmanız. Aynur'un yüzünden düşmanız.
İnşallah keşke Poco'yu almasaydım arkadaşlar.
Senin kız da gitti. Sen de geri
Aha El Primo.
Kızım gitti, kızımı buldum bitiriyorum. Evlendirdim, şu an ben mutluyum, rahatım.
Gel lan.
Ama bu değil, bu İbrahim Başar.
Artistin şaka.
Bu Kadriye, bu değil bana çıkarttıkları için ben gene tuttum.
Oğlum.
Güzel geleceğim. Demiştim ya sen
Ya ben niye Poco'yu aldım? Poco bir Poco yapamıyor ki.
Kusura bakma.
Ben istiyorum.
Doktor yapıyor.
Ne yapayım?
İstiyorum.
Otur otur. Peki kalkın.
Lük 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 lük. Arkadaşlar yeneceğiz bunu. Oğlum beni nerede bu? Oha kafam yedi. Allah. Gel lan buraya. Camo. Camo. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Geber baba. Geber ana. Uy ana. Ne haber? Kafamı bombalıyor. Son anda kurtardım. Bana ne oluyor? Aynen. Oğlum artistin ki ben seni. Ay be, Poco'yu niye aldım ben? Arkadaşlar sonlandırmayacağım videoyu. Bundan sonlandıracağım. El Primo'yla yenmeden bırakmayacağım arkadaşlar. El Primo nerede? Ha tamam. El Primo'yla yenmeden bırakmayacağım arkadaşlar. Ve e, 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 e. Evet. Arkadaşlar. Sen onu al, ben bunu alayım. Ben gene bunu aldım. Geçen videoda da böyle almıştım arkadaşlar. O o o o çok güzel. Ö, ö, dövüş yapıyorum. O, o. Çok güzel. Arkadaşlar bir dakika şöyle bir bakar mısınız? Şu El Primo'nun eline bakar mısın? Eli hep yumruk.
Efendim Müge Hanım, sıcak dakikalar burada yaşanıyordu Müge Hanım.
Gözler açık mı? Yok, kapalı. Arkadaşımız da kim ne be oğlum?
Büyük olasılığa ait uzuv bulundu.
Aa!
Daha hala eksik parçalar var.
İkisini birden öldürdüm.
E, Müge Hanım, e, bununla ilgili olarak çalışmalar da devam ediyor.
Arkadaşlar ikisini birden öldürdüm gördüğünüz gibi. El Primo ile yeneceğiz oğlum biz.
E, şu anda suyun içerisinde bir kurbağa adam var.
Herkes birbirini öldürüyor.
Bir diğer kurbağa adam da dinleniyor ve birazdan suyun içerisine o da girecek.
Ne oluyor? Artistleriniz kim oğlum senin?
E, eksik parçalar var az önce de belirttiğim gibi.
Senin artistin kime?
O yüzden çalışmalar gün boyunca devam edecek.
Kime oğlum? Ya boku herkes yine. Şu topu atan kişi var ben.
Görmüş olduğunuz gibi olay yeri inceleme ekipleri çıkartılan, suyun içerisinden uzvu aldılar, incelemeye aldılar, fotoğraflarını çektiler ve ardından da delil poşetine yerleştirip e, bir koliye e, koydular.
O gol. Yendik arkadaşlar, yendik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. on bin abone gelirse devamını da getireceğiz.
E, biraz ileride de şu anda siz göremiyorsunuz ağaçlar.
Bye.